Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizinle bir piyasa analizi yapacağım birlikte. Yatırım tavsiyesi vermeden hemen hızlıca başlayalım. Dün ve bugün piyasalarda bir düşüş oldu. Buna bağlı olarak da altcoin'ler de ezildi. Bitcoin'de de %3'lük bir değer kaybı var. Altcoin'lerde %9'lar, %10'lara kadar %6'lar arasında düşen kayıplar var. Bunun en büyük sebebi neydi? Bunun en büyük sebebi hemen Amerikan Fed Başkanı'nın yaptığı açıklamalar sonucunda dolar endeksinin hızlı bir şekilde yukarı doğru attı. Amerikan tahvillerinin olan talebin artmasıyla insanlar dolara yöneldi. Buna bağlı olarak da borsalardan ve kripto para borsalarından para çıkışları oldu. Buna bağlı olarak da düşüşler meydana geldi. Amerikan dolar endeksine baktığımız zaman şu iki günlük yükselişi görüyoruz. İki günlük yükselişi görüyoruz arkadaşlar. Buradan başlayıp buraya kadar çıkan 91 bandından 92 bandına kadar yükseldiğini görüyoruz. Bu yükseliş tabii ki yani kripto para dünyasını olumsuz etkiledi. Bunun aşağı düşmesiyle beraber tekrar piyasanın normale döneceğini düşünüyorum. Bakın yukarıdan aşağı gelen bir destek çizgim var. Tam o noktada destek aldı ve burada kaldı. Umarım bu şekilde kalır. Aşağı doğru düşer. Hemen hızlıca Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı yine aynı bıraktığımız yerde duruyor. Önceki iki gün önceki videomda da aynı yerdeydi. Yine aynı yerde. Ama burada bizi olumlu etkileyecek bir hareket var. Şu görmüş olduğunuz 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı aşağı doğru kesmeye başladı. Bu oldukça güzel bir şey. Bu biraz daha aşağı indikçe dominansın daha da aşağı düşmesi beklenir. Burada da ilk geleceği yer neresidir? İlk etaptaki şu 51 %61.35 destek noktasını kırıp burayı dirence dönüştürmesi, ardından 60 bandına düşmesi, biraz daha aşağı inmesiyle beraber %58'lere kadar dominansın düşmesi, buradan çıkacak paranın da direkt altcoin'lere geleceğini düşünecek olursak altcoin'lerde boğa sezonunun başlayacağını bu sefer düşünebiliriz. Bu hareket böyle devam ettiği sürece gözümüzün birinin burada olması şart. Burayı da dikkatle takip edin. Dominansı ve dolar endeksini bakmadan diğer Bitcoin'inize bakmayın derim arkadaşlar. Önce bakacağınız ilk yer dominans ve dolar endeksidir. Çünkü bunların hareketi BTC ve BTC'nin ardından da altcoin'leri yönünü tayin eder. Hemen Bitcoin'e bakalım.
Bitcoin şu an 49.000 dolar civarlarında. Hemen alttaki direnç noktası şu nokta arkadaşlar. 47.000 dolar civarında. Şu an 49.000 direncini kırmaya çalışıyor. Kırdığı takdirde 50.000, 51.000'e yaklaşık 51.000 dolarda tekrar bir direnci var. Burayı zorlayacaktır. Bu günlük bazda bakıyorum arkadaşlar. 4 saatlik bazda arada farklı dirençler olabilir. Ben biraz uzun vadeci olduğum için. Hemen altcoin güzel bir rakam. Bir ara oldukça düşmüştü. 477 milyar dolarlara kadar düşmüştü. O zaman piyasa daha da ezilmişti. Şu an burada bir yatay seyir yapıyor. Bitcoin dominansının düşmesiyle beraber buradaki market hacminde artacağını düşünüyorum. Bu da bizi oldukça hareketlendirecektir. Bir gözümüzde yine dominans, market miktarı ve dolar endeksinde olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle bu ay içerisinde, Mart ayı içerisinde yükseleceğini düşündüğüm 3 tane coin paylaşacağım. Hemen Link'le başlamak istiyorum. Link benim 1,5 yıldır takibimde olduğu bir coin. Oldukça coin çok güzel karlar da bıraktı. Zor günlerimde beni kurtaran coinlerden bir tanesidir. Oldukça sevdiğim bir coin'dir. Link yaklaşık 1,5 dolarlardan buralara geldi. Çok hızlı bir yükseliş yaptı. Sağlam bir coin. Coin Market Cap sitesine baktığınız zaman 10. sırada 410 milyar 411 milyon adet var. Sayısı da oldukça az. Link'in zaten yüksek 36 dolara kadar gelmişti. Hemen buradan bakalım. Evet, 36.83 dolara kadar yükseldi. İlk etapta hemen tekrar grafiğini açayım. Arkadaşlar üzerinde bir 30 dolar direnci var. Onu kırdığı takdirde 32 dolar, onu kırdığı zaman 35 dolar. O son test ettiği noktaya kadar gelecek. Bunu da kırması durumunda 44 dolar ve peşinden de arkadaşlar 55 dolarlar çok rahat gelecektir. Kademe olarak düşüneceğiz bunu. Tabii bir günde olan bir şey değil. Çünkü ben burada günlük bazda bakıyorum sizler için. Bunu siz günler içerisinde olacağını düşünerek hareket edin. Hani bugün baktık sabaha olmuyor. Birkaç coin incelemiştim önceki hafta. Orada da hızlı yükselişler olmuştu. İnceledikten hemen ertesi gün %26'lık hareketler görmüştük. Umarım bunlar da öyle olur ama günlük bazda biraz daha geç geleceğini düşünüyorum. Düşmesi halinde de tabii ki Bitcoin'e bağlı ters hareket olursa ilk direnç noktasının 25 dolar olduğunu söyleyebilirim. Siz de buralara eğer stoplarınızı koyacaksanız 25 doların biraz altına stoplarınızı koyabilirsiniz. Yükselmesi durumunda da dediğim gibi ilk olarak şu direnci kırması gerekir. 30 dolar direncini, peşinden de 32 dolar direncini, sonra en çok zorladığı direnç 35 dolar kırdıktan sonraki hareketli daha da sertleşecektir. Bu ay içerisinde bunda linkte ciddi hareketler bekliyorum. Olumsuz ters bir hareket olmadığı sürece oldukça sağlam bir coin. DeFi projesi. Hemen diğer bir coin'ime geçiyorum.
Ada. Adada da güzel haberler var. Ada Coin Afrika'daki büyük bir hükümetle blockchain üzerine anlaşmaya yapacağını duyurdu. Ya anlaşmaya çok yakın olduklarını belirtiyorlar. Bu oldukça iyi bir haber. Ayrıca güncellemesi var. Bu ay sonuna kadar güncellemesini bitirecekler. Bu güncellemeye bağlı olarak da hareketi ve talebi artacağına dair ciddi haberler var. Siz de bu haberleri CoinMarket haberlerinden takip edebilirsiniz. Bu hareketle beraber ay sonunda hemen adayı şöyle grafiğini açtığım zaman zaten ada en büyük, bugüne kadarki en yüksek direnci olan 1.49'u görmüştü. Oradan tekrar satış yemişti. Şu an 1.60 1.16 sentlerde. İlk zorlayacağı ilk direnç noktası 1.47. Bunu kırdıktan sonra hareketler daha da sertleşecektir. İlk geleceği nokta tabii yine bu günlük bazda bakıyorum. 2.32 dolar. Ada da CoinMarketCap sitesinde arkadaşlar 3. sırada, oldukça iyi yerlerde. Evet, 3. sırada 31 milyar adet piyasadaki arzı var. Toplam arzı 45 milyar ama piyasada dolaşan şu an için 31 milyar. Market hacmi de oldukça yüksek. 34, 37 milyar market hacmi var. O yüzden bu coin'den çok şeyler bekleyebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermeden söylüyorum bunları elbette. Ama ay sonuna kadar adada da bir hızlı bir yükseliş bekliyorum. Eğer bir sepet yapacaksanız sepetlerinizin bir kısmını Ada, Cardano'da bulundurabilirsiniz. Kesinlikle paranızın tamamını tek bir coin'e koymayın arkadaşlar. En az 3-4 coin'e bölün. Ben kendim en az 4-5 tane alt coin'im var. Ben bunlara bölüyorum. En azından zarar olursa da zararımı bir şekilde stoplamış oluyorsunuz. Yani bir tanesi çok düşerse diğeri düşmemiş oluyor. O onu tolere etmiş oluyor. Bu şekilde yapıyorum. Siz de bu şekilde yapmanızı öneririm. Hemen diğer bir üçüncü coin'imi söylüyorum sevgili dostlar. Bu ay içerisinde yükseliş bekleyeceğim coin'e bir tanesi NG coin. Hemen NG'den önce Coin Market Cap'te bakalım. Evet. Piyasadaki piyasa arzı oldukça düşük. 834 milyon adet var. 72. sırada. Zaten bu zirveyi yakın zamanda yoklamıştı. En yüksek seviyesini söylüyorum size. Tüm zamanların 1.51 seviyesini görmüş. 1.51 seviyesinde hemen Enji'ni açıyorum. Evet. Bakın şu noktayı gördüğünüz noktayı zorlamış. Dini atmış, geri çekilmiş. Bu durumda Enjin'in eğer 1.52 kırması durumunda, üzerinde bir günlük mum kapanışı durumunda hareketler ekstra sertleşecektir. İlk gideceği nokta 2 dolar seviyeleri, ardından 2.39 seviyeleridir.
Alttaki destek noktaları ise düşmesi durumunda 1 dolarda sağlam bir desteği var. Burada tutunacaktır. Eğer tutunamazsa biraz daha sert düşüş bekleyebiliriz. 0.70 centlere kadar düşüş olabilir. Ama bu Mart ayı içerisinde bu 3 coin'den de Enjin'le dahil sert yükselişler bekliyorum. Yatırım yaptığınız takdirde de lütfen stoplarınızı koyun. Bu stoplarla ilgili de şimdi hemen kısa bir anlatacağım nasıl stop koyacağınıza dair bilmeyen arkadaşlarımız için. En azından zararınızı bir şekilde stoplamış olursunuz. Hemen şöyle Enjin'inden açmışken hemen Enjin'e stop nasıl koyarsınız? Şu an benim elimde Enjin yok. Burayı şey açtığım için. Elinizde Enjin olduğunu düşünelim. Bakın burada limit, piyasa ve stop limit olarak 3 tane kutucuk mevcut. Burası al bölümü, sat bölümü. Yeni arkadaşlar için anlatıyorum. Sat bölümüne geliyorsunuz. Ama buradaki stop limiti görüyorsunuz arkadaşlar. Stop limiti koyduğum zaman ben ne yapmıştım? Günlük bazda 1 doların altı destek demiştim. Bu 1 doların altına düşerse daha sert geleceğini düşünerek ben buraya stop koyabilirim. 1 doların birazcık altına. Tam çünkü burayı iğne atıp iğne at yere satabilir. Hemen yukarı atabilir bu durumda. Bir tık altına koyabilirsiniz. Atıyorum 0.95. Hemen buraya 0.95 cent yazarsınız. 0.95 80 olsun küsuratlı. Bu rakamla 0.95 10 cent arasında ben Enjinlerimi sat diyeceğim. Burada ne kadar Enjininizi satmak istiyorsanız buraya çekerek yapabilirsiniz. %100'ü, %75'i, %50'si, %25'i gibi. Paranızın bu şekilde sonuna kadar çekerseniz elinizde ne kadar Enjin coin varsa hepsini 0.95 ile 0.95 10 cent, 0.95 80 ile 0.95 10 cent arasında satacaktır. O da sizin takip ettiğiniz anda gece uyurken çok sert düşüş olursa satar. Çünkü ben uzun vadeci olduğum için günlük bakıyorum. 4 saatlikte arada daha kısa dirençler olacaktır. Ama çok hızlı iğne attırıp çekemedikleri için bir anda stop olursunuz ve tekrar kendini yukarı atacaktır. O yüzden günlük bazda biraz daha geniş aralık olduğu için stopları buralara koyuyorum ben. Siz de bu şekilde lütfen stoplu olarak gidin. Paranızı kaybetmenizi istemiyorum kesinlikle. Bu piyasada önce para kaybetmemeyi öğrenmek lazım ki para kazanabilelim. Öbür türlü paramızı çok rahat silkeleyip elimizden alırlar. Ne olduğunu bile anlayamayız. Lütfen stoplu çalışın. Araştırın. Benim gibi birçok YouTuber arkadaşımız var bu konuları anlatan. Onlardan da değişik fikirler edinin. Tek bir kanalda bakmayın. Bu şekilde piyasayı öğrenerek hareket edelim. Ben videomu burada tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Değerli yorumlarınızı da her zaman bekliyorum. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.